Yeni bir videoma tekrar hoş geldiniz. Sonunda baza geldi. Sizlere gösteriyorum. Uzun zamandır bekliyorum. Birkaç gündür böyle erteliyorlar. Neden ertelediler hiç bilmiyorum. İşte arabada sıkıntı çıktı falan dediler. Ama çok şükür bugün geldi. Sinan'ı da uyuttum. Ortalıkta o kadar fazla eşya var ki onların hepsini bazanın altına dolduracağız. Sizlere göstereceğim. İlk önce nereden aldığımızı söyleyeyim sizlere. Ben Enzahome'dan aldım. Sizlere göstermiştim zaten birkaç model hangisini alacağız diye. Tercihim bu modelden yana oldu. Açıkçası daha açık renkli bir şey bekliyordum buraya ama her şey açık renkli olunca, dolap beyaz, şifonyer beyaz olunca dedim ki birazcık renk katsın. Bu arkadaki duvar kağıdıyla uyum sağlamadığını biliyorum. Açıkçası değiştirmek gibi bir niyetim vardı zaten. Ama şu anda tek başına o işe girişmek istemiyorum. İnşallah annem falan geldikten sonra öyle bir usta işine girerim. Çünkü duvar boyaları da çok kalitesiz yapmışlar. En kısa zamanda onları muhtemelen değiştireceğim. Birazcık bekleyecek, yani daha açık bir renk, düz bir renk tercih edeceğim. Çünkü karışık görünüyor. Zaten bu kendisi böyle desenli olduğu için arkada düz renk çok daha iyi olacaktır. Şimdi bazayı göstereyim sizlere. Yatağını üzerine koymadım çünkü silip temizlemem gerekecek. Hafif kabasına aldım. Şimdi detaylı bir şekilde temizliğine başlayalım. Altını yerleştirelim. Bazanın boyutu bir seksene iki. Maalesef ki burası için çok büyük ama yatağımız da bir seksene iki olduğu için o yüzden de dedim ki bir de yatak parasıyla uğraşmayayım. O yüzden de böyle bu bazayı tercih ettim. Ama buraya böyle bir elliye iki boyutlarında olsaydı çok daha güzel olurdu. Yerimizde kalırdı. Fazla yorganlar falan var. Onların hepsini dolabın içerisine koydum maalesef. Şimdi buraya yerleştireceğim. Hızlıca başlayalım. Bazayı da açayım hemen size göstereyim. Gayet geniş. Şöyle. Burada emniyet kilitleri var. Onları birazdan kapatırız. Açalım içerisine. Ben bezlerimi getireyim. Hızlıca temizliğe başlayalım. Dediğim gibi kabasını almıştım zaten. Şimdi de böyle sirkeli suyumu aldım geldim. Bununla güzelce silip temizleyelim. Bazanın altına koyacağım eşyaların çoğunu getirdim. Yani gözüme çarpan belki yine bir şeyler çıkacak ama kabaca şimdi yerleştirmesini yapalım. Kutuları böyle başımın altından koyacağım. Burada bir Scrabble oyunu var. Bunda oynamıyoruz. Sonra burada kayak takımım var. Kayak takımı diğer tarafa koyacağım.
Sinan'ın çöp kovası var. Ben bunu artık kullanmıyorum. Ev küçük olduğu için koyacak yer yok. O yüzden kaldırayım dedim. Hatta içerisinde bir tane de yedek böyle çöp poşeti var. Hiç açılmamış, en büyük boylardan. Onu da size göstereyim. Şöyle bir kutu. Bunlar bayağı bir kullanılıyor yani. bin beş yüz tane falan bez kullanılabiliyor. Letgo'ya koydum satılması için. Yani bunları elimden çıkaracağım. Zaten Sinan'ın biraz havalar soğusun, bahçe devrimiz bitsin. Ondan sonra tuvalet eğitimine başlatacağım. Artık kendisi de bayağı bir rahatsız olmaya başladı. Üzerini sadece sileceğim. Biraz tozlanmış. Yani bu eve geldiğimizden beri kullanmadım ben bunu. Eski evde kullanıyordum. Orası geniş olduğu için rahat rahat kullanılıyordu. Bayağı bir şeyi sattım. Sinan'ın yürütecini, aktivite masasını, bayağı bir avizelerimiz vardı. Hepsini evden çıkardım. Evde fazlalık istemiyorum. Avize olayı için de daha bekliyorum açıkçası. Birazcık daha zamanım var. En son böyle aksesuar işini yapacağım. <laughs> Soranlarınız oluyor ne zaman ev turu gelecek diye ama daha bazamız yeni geldi. Koltuğun bir tanesi gelmedi. Onları bekliyorum. Ondan sonra işte kalan alanıma göre aksesuarlarımı hazırlayacağım. Alacağım daha doğrusu. Bazılarını kendim yapacağım çünkü o yüzden hazırlayacağım dedim. Burada bir tane avize kaldı ama bu birazcık buraya olmayacak gibi geliyor. Bir kapağını deneyeceğim. Sinan'ın küveti var. Bu da artık kullanılmıyor. Sinan kendisi ayakta duruyor. Bir de ona oturak aldım. Orada oturup banyosunu yaptırıyorum. İçerisinde de kullanmadığımız bazı oyuncaklar var. Onları koydum. Burada Sinan'a ait olmuş olacak. Vestiyer için aldığım ayakkabı düzenleyicilerden biraz fazla kaldı. Onları da buraya koyuyorum. En çok merak ettiğim şey bavul buraya sığacak mı? Sanırım sığıyor. Sadece kapağı birazcık engel olabilir. Ağzını açıp koyarsam daha rahat kullanırım ben bunu. O yüzden küveti diğer tarafa geçireceğim ben. Şöyle yapalım. Maalesef ki bavulum buraya sığmadı. Onu artık başka bir yere koyacağım. Bu süpürgeyi de aynı şekilde Letgo'ya satışa koydum. Ama bu da mümkün değil. Burada olmayacak. Bunu da buradan alıyorum. Eski bazam güzeldi. O daha derindi. Her şey rahatlıkla sığıyordu. Ben yatağın da içine oturmasını istediğim için o yüzden böyle daha yüksekliği düşük olanı aldım ama şu anda pişman değilim değil. Ama yapacak bir şey yok. Bunları vestiyerin uzun bölümü var ya, oraya koyarım. Zaten süpürgeyi satacağım, elden çıkacak. Sadece tek derdim bavul şu anda.
Bu evde düzenleyicilerim fazla kaldı. Bilmiyorum eski evde nerede değerlendiriyordum bunları. Sanırım mutfakta kullanıyordum. O yüzden bunları da bir köşeden koyacağım. İhtiyacım olunca çıkarırım. Banyoda dolap kapaklarını asıyordum bunları. Burada da banyoda dolap olmadığı için, daha doğrusu asılabilecek bir kapağı olmadığı için o yüzden onu da buraya yerleştirdim. Bazanın altını yerleştirdim. Aslında fazla şeyler var burada gidecek olan şeyler. Örneğin bu çöp kovası, yorgan kaldırılacak, birkaç ay sonra kullanacağım. Daha sonra misafir yorganlarım var burada. Kullanmadığım tencereler var. Çelik tencereler. Onlar fazla olduğu için buraya koydum. İşte kayak takımıdır falan. Ha, baza düzenini paylaş demiştiniz ama yani çok böyle bir düzen yok aslında. Evde ne kadar fazla bir şey varsa buraya yerleştirdim açıkçası. Şimdi kapatacağım burayı. Üstünü de tekrar bir silelim. Daha sonra yatağa koyup nevresim çarşafı takayım ben. Yatak burada. Ben bunu camın önüne yaslamıştım. Koruma amaçlı birkaç aydır böyle kullanıyordum ben, altı batmasın diye. Şimdi bunu çıkaracağım. Toz yapmamak şartıyla. Güzelce böyle katlayayım. Sonra dışarıda bir silkelerim bunu. Süpürgemi aldım geldim. Umarım Sinan uyanmaz ama mecburum yani bu alt kısmını güzelce süpüreyim. Sonra çünkü fırsatım olmayacak. Ben onu ne zaman kaldıracağım. Hemen onu güzelce süpürüp tekrar yatağın üzerine atalım. Sinan'ın da kamerasını getirdim onu duymak adına.
Sıcak havalarda süpürge yapmak gerçekten çok zor. Özellikle bir de onun ısısı vuruyor. İyice sıcakladım. Kapıyı da kapattım. Normalde içeride klima çalışıyor. Sinan uyuduğu zaman açıyorum, serin serin uyusun. Şimdi alezimi de yeni yıkadım bu arada. Yatak <laughs> gelecek diye. Şimdi size bir alez tavsiyesi vereyim. Aldığınız zaman kenarlarını koruyan bir alez alın. Çünkü kenarları ister istemez tozlanıyor. Tamam, üstünü koruyor ama kenarlarını korumuyor. Şimdi bunu kullanıyorum ama zamanla ben de öyle bir alez almayı planlıyorum. Bir de bu kenarlardan kayıyor, lastikleri çıkıyor falan. Hiç kullanışlı değil. Bunu işbirden almıştık. Burası için güzel bir yatak örtüsü de düşünüyorum. Sadece dedim ki ya gelsin hepsi, böyle önemli olan mobilyalar. Daha sonra yavaş yavaş böyle örtü işini falan hallederim. Şimdi böyle sadece çarşafları geçirip öyle bırakacağım. Bu şifonyerle dolap arasında mesafe çok az kalıyor. Bir de yatak çıkıntısı var burada. Açıkçası simetrik de durmuyor. Dedim ki yatağın tam karşısına çekeyim bu şifonyeri. İtebilirsem şimdi onu yapacağım. Üstündekileri bir boşaltayım ilk önce. Tam yatağın hizasına gelsin. Çünkü o taraf bayağı bir boş kalıyor. Bizim bloğun önünde hemen böyle bir inşaat halinde yerleri falan kazdılar. İnanın o kadar fazla toz geliyor ki eve. Balkonu yıkıyorum. Bir saat sonra bile hani bakıyorsunuz bayağı bir toz, hani hiç yıkanmış gibi değil. Bu arada cam balkonu konuştum. İnşallah Eylül'ün yirmisine kadar gelip takacaklar. Aslında başka birisiyle görüşmüştüm cam balkon için. Ama maalesef ki sonradan vazgeçtiler. Ee, işte fiyat konusunda çok uygun söylediklerini söylediler. Bilmiyorum artık, o da garip bir olay. O yüzden başka birisiyle anlaştım. Onlar da Eylül'ün yirmisine kadar getirip takacaklar. Ve inşallah daha sonrasında da balkon için durumu müsait olduğunda böyle güzel bir takım yapmayı düşünüyorum. Kışın takımlar daha uygun fiyatlı olur diye düşünüyorum. Yazın herkes böyle bahçe takım falan aldığı için ister istemez pahalı oluyor. Şimdi böyle bir aynam var. Yine bir inşaat sesi. İnşallah Sinan uyanmaz. Evet.
Buradayım oğlum. Yan tarafa yeni birisi taşınıyor. O yüzden böyle evde bir inşaat sesi geliyor. Tadilat sesi, bir şeyler, mobilya falan kuruyorlar herhalde. Sinan da o seslere hep korkuyor. Geçenlerde de bir olmuştu. Bu aynayı normalde sabitleyeceğim birazcık daha yukarıya ama o vidalama işleri, duvara monte işlerini en sona bırakıyorum. Yani toplu bir şekilde bir usta gelir. Hepsini monte eder. İki aynanın fazla olduğunu da biliyorum ama onu koyacak şu anda bir yerim yok. O yüzden orada dursun. Sadece buna pek güvenmiyorum. Birazcık düşecek gibi. Ama onun önüne bir şeyler koyacağım ki düşmesin. Şöyle yatağın son halini göstereyim. Benim en çok sevdiğim bu bazada aslında yatağın iyice böyle içine girmesiydi ama nasıl olduysa bizim yatak tam olarak içine oturmadı. Hafif bir burada boşluğu var. O yüzden bazanın da yüksekliği eski baza gibi değil. Yani üzerine böyle çarşafımı taktım. Dediğim gibi yatak örtüsü, yastık kılıfları güzelce buraları renklendireceğim. Bu duvar kağıdından <laughs> en kısa zamanda kurtulmak istiyorum. Dolapta zaten aynı, pek bir değişiklik olmadı gördüğünüz gibi. Bir de karşı tarafı göstereyim. Bu aynanın bir tanesini muhtemelen kaldıracağım. O da biraz yukarıya sabitlenecek. Tam böyle yatağın karşısında oldu. Burada hafif bir boşluk var. Kapı girişte kapanmamış oldu. Bence böyle çok daha iyi oldu. Artık kaçıncı kez çekiyorum bilmiyorum. Gerçekten zor bir konuşma ama sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Beni Hamide Özkan olarak tanıdınız Instagram ve YouTube üzerinden. İlk olarak YouTube'da başladım. Hiçbir zaman kendi soy ismimi, kızlık soy ismimi kullanmadım. Ama bundan sonra Hamide Süleymanlı olarak beni göreceksiniz. Instagram sayfamda da YouTube sayfamda da aynı şekilde olacak. Ama bu videoda açıklama yapayım istedim. Sonra beni arattığınız zaman bulamadık seni hani diye bir problemler yaşanmasın. Bazı kişiler durumun farkındaydı. Yazanlarınız oldu. Özellikle son videolarımda herkes artık durumun farkına varmaya başladı. Bir değişiklik olduğunu. Evet, maalesef düşündüğünüz şeyler doğru. Bundan sonra bu kanalda oğlum Sinan Emre ile ve Hamide Süleymanlı ile devam edeceğiz. YouTube ne kadar sürede güncelleme yapıyor açıkçası onu bilmiyorum. Ama ben e, onun duyurusunu da sizlere yaparım zaten. Hamide Süleymanlı olarak beni aratacaksınız bundan sonra eğer ki beni bulmak istiyorsanız. Sinan uyanmadan önce bu açıklamayı yapayım istedim sizlere. Şimdi birazcık daha işim var yatak odasında. Hazır böyle temizlik işine girmişken burayı da temizleyeyim. Dolabın bir tarafı zaten boşaldı. Şimdi oraya montlarımı falan astım. Çekmeceler boş. Oraların bir düzenlemesini yapacağım hafif kabaca. Buranın boş kalmasını istemediğim için o yüzden kot pantolonlarımı da getirdim. Buraya asıyorum. Boş durunca dolap güzel durmuyor. Diğer tarafta da kumaş pantolonlarım duracak.
Montlarımı da Vestiyer'den aldım. Aynı şekilde dolap boş görünmesin. Buraya getirdim, astım. Bir önceki videomda size göstermiştim ya, cam sil aldım. Böyle Clean diye bir markasının, gerçekten çok güzelmiş. Yani bayağı lekeleri hemen hem götürüyor hem de leke izi kalmıyor. Çok güzel, çok beğendim. Bu BİM'den almış olduğum bezle de gayet ikisi birleşince güzel oldu. Şimdi evin her yerinde cam olduğu için artık <laughs> zorlanmaya başladım. Kolay bir ürün aradım. Bu da iyi oldu yani. yedi lira gibi bir fiyata aldım ama performansı güzel. Limon kokulu. Yani öyle ağır bir kimyasal kokusu da yok açıkçası. Şimdi Sinan'ın parmak izleri olduğu için her yerde. O yüzden
Bazanın ayaklarını özellikle yüksek istedim ki robot rahatlıkla altına girip süpürebilsin. Bunu da sizlerle paylaşayım. Ayağının rengi de gördüğünüz gibi böyle bir kahverengi.
açıkçası birazcık daha aslında yatak odasının işi var. Çünkü bu şifonyerle o dolabın içerisindeki bazı şeyler yerleri değişecek. Şifonyerin içerisindeki bazı şeyleri buraya alacağım. Ama bugün birazcık yoruldum. Yani baza işi beni çok yordu. Fazla eşyalar ortadan kalktı. Benim için önemli olan oydu. Bir de şunu söyleyeyim. E, dolabımız Ikea'dan. Onu muhtemelen yeni gelenler olacaktır, soracaksınızdır. Nakliye, kurulum, e, dolap bedeli toplam beş bin altı yüz on dokuz lira tutmuştu. Baza ise Enza Home'dan iki bin beş yüz elli T L'ye aldık. İsmini de söyleyeyim hemen sizlere. Daphne set başlıklı baza diye geçiyor. Magnum koyu mavi rengi de. Evet, gerçekten de koyu mavi. Hatta böyle koyu kot rengi diyebiliriz yani o şekilde. Burada sizlerle vedalaşayım. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.